Arkadaşlar merhaba, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Karanlık Lord Spike alacağız arkadaşlar. İnşallah çok güzel bir video olur. Arkadaşlar bu tür videoların devamı için sizlerden artık 75 like bekliyorum. 75 like atarsanız yeni bir skinin videosu gelir mi bilmiyorum. Çünkü bu skinler çok pahalı. Çok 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 aşırı pahalı. İnşallah yani bilmiyorum alabilir miyim ama sizlerden çok büyük bir talep görürsem böyle skin aldığımız videolar yapabiliriz. Bu arada arkadaşlar bu skin birazcık da pahalı bir skin. Bu skin yaklaşık 90 liraya yakın bir. Yani dediğim gibi inşallah videoyu beğenirsiniz. 3, 2, 1 diyerekten aldım abi. Karanlık Lord Spike'ımız hayırlı uğurlu olsun. Bu kostümle bir de ufak da bir gameplay atıp videomuzu sonlandıracağım arkadaşlar. Abi bir skin için gerçekten 90 lira çok büyük bir para. 90 lira verilir miydi bilmiyorum. Oo, videoda birisi abone oldu. 2, 1. Arkadaşlar hemen ilk maçımıza geçtik. Bu arada savaş topu girecektik. Bir tane arkadaşımız çıktı. Biz de farklı birisini aldık. Öyle de sıcak bölgeye girelim dedik. Arkadaşlar bu türde videoların devamı için sizlerden arttı 75 like dedik. 75 like en kısa sürede gelirse belki böyle bir skin alma videosu daha gelebilir ama bunun sözünü sizlere vermeyeceğim. Çünkü gelemeyebilir yani bilmiyorum. Çünkü taş fiyatlarının biraz yüksek olduğu, yani taş fiyatları biraz yüksek olduğu için net bir şey söyleyeyim mi? Bu arada bu maçlara girme sebebimiz arkadaşlar birazcık atışları ve ultisini denemek. Valla benim gözlemlediğim kadarıyla atışları çok güzel ama sizlerin ne düşündüğü tabii ki daha önemli. Şimdi abi şöyle bir ortaya doğru bir ulti açacağım. Bu arada adamlar ilk şeyi aldı. Oha! Oğlum atışı çok güzeldi. Bu arada ultiyi de ben genel olarak çok beğendim. Tam olarak ne teması olduğunu uzay ya tam net bir bilgim yok arkadaşlar bu arada bu skinle ilgili. Ama ben genel manada gerçekten beğendim. Sizlerin de işte taşlarınız vesaire varsa alabilirsiniz. Yani 150 taşa değecek bir skin mi? Bence değer. Çünkü güzel bir skin. Bu arada benim düşüncem de oyundaki sayılı güzel skinlerden. Çünkü oyundaki birçok skinin ben güzel olmadığını düşünüyorum. Ya tabii var öyle bazıları var ancak birçoğunun güzel değil ya. Neyse biz devam edelim abi. Bu arada iki tane maç atacağız. Bu arada sürekli bu arada <laughs> dedim ben de farkındayım. Neyse. Biz devam edelim videomuza. Bir kez daha ulti açacağım. Böyle bir ulti açtım. Ben aşırı beğendim gerçekten skin'i. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Bu tür videoların devamı için de 75 like dediğim gibi. Neyse abi biz bir geçelim. İkinci maçımıza geçelim. Arkadaşlar ikinci maçımıza geçtik. Bu arada 600 kupa üstünde oynuyoruz. 600 kupa üstünde olduğumuz için şu an birazcık yorabilir rakipler bizi. Abi, anam anam anam. Tamam abi ben birisini aldım. Ya ben genel manada kostüme 10 üstünden 10 verebilirim. Çünkü bence gayet başarılı bir skin. Dur abi ben kendim de şöyle atışlarını falan denediğimde de gayet beğendim. Sizlerin de dediğim gibi 150 taş, yani gerçi 150 taş birazcık yüksek bir bakiye olduğunu düşünüyorum. Çünkü yani bir Brawl Pass neredeyse şey. Allah kör oldum.
Kör oldum. Sakin ol. Sakin ol. Kör oldum. Şunu indirelim.
Bu arada arkadaşlar düzenli olarak güzel videolar gelmeye başlayacak. Haberiniz olsun. Öldüremedim. Aga be. <laughs> Çok kötü oldu ya. Neyse. Bu arada arkadaşlar video bu dakikaya kadar izleyen canları mutlaka kanala bir abone olsun, like'ını atsın. Abi biz bir tarafa aldık. Bu arada 600 kupa da eksi çok yiyeceğiz. Tamam, bunu da aldım. Abi gelin abi, gelin gelin. Ay ben öldüm, ben öldüm. Abi ulti gerçekten çok güzel ya. Bakın ulti tekrar attım mesela. Ben aşırı bir şekilde beğendim. Yakında da güzel bir konseptimiz daha gelecek inşallah. Abi dur tamam, bu daha gitti. Bunu alabilir miyiz ki acaba? Abi çok sıkıntı ya. Çok sıkıntı gerçekten. 94'te bitiyor. Düşman sıcak bölgeyi ele geçirdi. Neyse, ikinci maçımız mağlubiyet oldu ama canımız sağ olsun. Çok güzel bir maçtı. Zaten amacımız da sizlere skin'i göstermekti. Ben genel manada skin'i çok beğendim. 10 üstünden 10 verebileceğim bir skin. Çünkü ya oyuna böyle güzel skinler geliyor. Bir atışları ve ultisini çok beğendiğim için 10 üstünden 10 verebilirim. Arkadaşlar sağda ve solda şu anda iki tane video çıktı. Onlara basarak eski videolarımızı izleyebilirsiniz. Aşağıdan da kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.